Anadolu TV ekranlarından merhabalar sevgili izleyenler. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız efendim. Tarihlerimiz 23 Nisan'ı gösteriyor. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun diyerek başlıyoruz ana haberimize. Kayseri'de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 102. yılı kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu gerçekleştirildi. Çeşitli etkinliklerle de program devam etti. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı 102. yılı kapsamında Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunumu yapıldı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen etkinliğe Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü Ayhan Teltik, Kayseri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kurtuluş Kara Mustafa, siyasi parti temsilcileri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Törende İl Milli Eğitim Müdürü Ayhan Teltik, Osman Hilmi Kalpaklıoğlu Ortaokulu öğrencileriyle beraber Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu yaptı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla düzenlenen etkinliklerde öğrencilerin mutluluğu gözlerinden okundu.
Çok güzel bir gün. Atamızın bize verdiği bir hediye sonuçta, yani güzel bir gündü yani. Teşekkür ediyoruz valiliğe de.
Gerçekten bugün burada olduğumuz için çok mutluyuz. Atamızın bize armağan ettiği bugün de burada okulumuzu temsil ettik.
Bir de senden dinleyelim.
Atamızın bize verdiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı burada kutladığımız için çok mutluyuz. İstiklal Marşı okuduk, saygı duruşu yaptık. Şimdi okula gidip orada da törenler yapacağız.
Gösteriniz var mı sizin de?
Bizim yok da izlemeye gideceğiz.
Çok mutluyum 23 Nisan hakkında. Burada atamızı saygıyla anmak, burada herkes görmek çok yani sevindim.
Törenin ardından Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Vali Şeyhmus Günaydın'la birlikte 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları kapsamında Besime Özderici İlkokulu'nda düzenlenen etkinliğe katıldı.
Bayramınızı yavrularımızın tebrik ediyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu, daha nice bayramlara erişmelerini temenni ediyorum. Dünyada uluslar arasında çocuklarına bayram armağan edilen bir başka ulus yok. Bu açıdan Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e çocuklarımıza böyle bir bayramı armağan ettiği için minnet duyuyoruz.
Valimiz Şeyhmus Günaydın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla temsili olarak koltuğunu Besime Özderici İlkokulu 4. sınıf öğrencileri Sena Ulusoy'a devretti.
Biz bu vatanı elimizden geldiğince iyi yerlere taşıyacağımıza söz veriyoruz. Bizler elimizden geldiğince her konuda ülkemize destek çıkacağımızı belirtmek istiyoruz.
Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bana Büyükşehir Belediye Başkanı'nı bağlar mısınız?
Bayramınızı kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu daha nice 23 Nisan bayramlarına diyorum.
Parklarımızın güvenli olmasını istiyorum ve güvenli alanlara da park yapılmasını istiyorum.
Evet. Anlaşıldı tabii ki.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kayseri Mesleki Eğitim ve Kültür AŞ eğitmenleri tarafından hazırlanan 23 Nisan özel 70, 80 ve 90'lar sokakta oynuyor çocuklar sergisinin açılışı yapıldı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kayseri Mesleki Eğitim ve Kültür AŞ eğitmenleri tarafından hazırlanan 23 Nisan'a özel 70, 80 ve 90'lar Sokakta Oynuyor Çocuklar sergisinin açılışı yapıldı. Açılışa Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, siyasi parti yetkilileri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Sergide kuklalarla çocuk oyunu gösterisi yapılırken sergiyi gezenlerden de büyük beğeni topladı. Burada konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, çalışmada emeği geçenlere teşekkür ederken çocuklara da sorular yönelterek doğru cevaplayanı ödüllendirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun açılışının yıl dönümü. Tamam mı? Peki Ankara'da kurulmasaydı, açılmasaydı meclis nerede açılacaktı? Bilene ödül var. Kayseri dediler.
Konuşmaların ardından Kayseri Mesleki Eğitim ve Kültür AŞ eğitmenleri tarafından hazırlanan 23 Nisan'a özel 70, 80 ve 90'lar Sokakta Oynuyor Çocuklar sergisinin açılışı yapıldı.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla CHP İl Başkanlığı da Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunumu yaptı. Sunumun ardından konuşan CHP İl Başkanı Ümit Özer, 23 Nisan tarihimizin dönüm noktalarından biridir ifadelerini kullandı.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanlığı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sebebiyle Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunumu yaptı. Burada konuşan CHP İl Başkanı Ümit Özer, gelinen noktada milli bayramların AK Parti iktidarı tarafından unutturulmak istendiğini ifade etti.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, bağımsızlığın yanı sıra Cumhuriyet'in, değerlerinin, kazanımlarının kimlere emanet edildiğinin de en anlamlı göstergesidir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Cumhuriyet, milli egemenlik, bağımsızlık gibi kavramların toplumun tüm kesimlerine anlatılması, geleceğe taşınması ve ulusça dayanışma duygusunun, millet olma anlayışının gelişmesi için de çok önemlidir.
Konuşmaların ardından CHP Gençlik Kolları tarafından açılan standın yanında çocuklara balon ve bayrak dağıtıldı.
Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde çeşmeden hayvanlara su verme meselesi nedeniyle komşular arasında çıkan bıçaklı kavgada bir kişi yaşamını yitirdi, iki kişi de yaralandı.
Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde tam anlamıyla sudan bir sebepten kavga çıktı. Çeşmeden hayvanlara su verme meselesi nedeniyle komşular arasında çıkan bıçaklı kavgada bir kişi yaşamını yitirdi, iki kişi de yaralandı. Olay saat 17 sıralarında Kocasinan ilçesi Saraycık mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre mahallede bulunan çeşmeden hayvanlara su verme meselesi nedeniyle komşu iki grup arasında tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma bıçaklı kavgaya dönüştü. Kavgada Adem Taşdemir'le henüz ismi öğrenilemeyen iki kişi bıçakla yaralandı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Adrese gelen sağlık ekipleri yaralıları çeşitli hastanelere kaldırdı. Kayseri Şehir Hastanesi'nde tedaviye alınan ve durumu ağır olan Adem Taşdemir, doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgili başlatılan soruşturmayı jandarma sürdürüyor.
Emekliye bayram ikramiyeleri 27-29 Nisan tarihleri arasında yatacak. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin açıklamıştı. Bayram ikramiyesinin tutarı bu yıl değişmedi ve 1100 TL olacak. Peki bu haber emeklinin yüzünü gülümsetti mi yoksa daha yüksek bir meblağ mı bekleniyordu? İşte vatandaşların mikrofonumuza söyledikleri.
Emekliye bayram ikramiyesi açıklandı. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin emekliye bayram ikramiyesinin geçen yılla aynı miktar olduğunu, 1100 TL olduğunu açıkladı. Peki Kayserili vatandaş bu durum hakkında neler söyledi?
Liraya düşürmesin ne bileyim. Çok mu vermiş 1100 liraya?
Ya ülkemizin hatta dünyanın içinde bulunduğu ekonomik krizden dolayı tabii ki herkes her şeyin en iyisini, en güzelini istiyor. Beklentilerimizin normali bu. Herkes daha iyisini, daha yükseğini bekliyor ama şartlar bunu gerektiriyorsa tabii ki neden daha fazlasını verip de yani herkesin memnuniyetini kazanmasın?
Yetersiz. Yetersiz.
Ben şöyle söyleyeyim, daha önceki yıllarda bu ikramiye verilmiyordu. Bence yeterli. Emekli vatandaşlarımıza bir jest olarak verildi bu maaş.
Bence yeterli de sen yeterli mi sence?
Şey zam geliyor da ona niye gelmiyor acaba?
Yeterli can. Bana yeterli şahsen. Ben başka gelirim de var gerçi de. Yani
Olmasaydı?
Gene yeterli.
Geçerli, ne olacak?
Vatandaşların bir kısmı gelen zammı yeterli bulurken bir kısmı ise daha fazla olması gerektiğini ifade etti.
Yeterli olur mu ya? Her şey %200 şey olmuş, bayram ikramiyesi aynı olur mu öyle?
Yeterli değil, ben de emekliyim. Kendilerine gelince 20 bin lirayı hemen onayladılar.
Kesinlikle değil, yetmez. Her şey iki kat, üç kat oluyor. İkramiyeler yerinde sayıyor. Öyle şey olur mu?
Yetmez ki ya. Biz iki bekliyorduk. Şok oldum ben kendi şahsıma. Yani her tarafa para yetiyor da bütçede bize ayrılan bir ufak bir meblağ çıkmıyor mu? Yazıklar olsun ya.
Hayır. Hayır, biz bunu istemiyoruz. Geçen sene zaten böyleydi. Bugünkü şartlar, zamlar başına aldı gitti. Bir şeye güç yeteceği yok. Siz bunu daha iyi biliyorsunuz. Onun için yani evden dışarı çıkamaz hale geldik.
Maalesef yeterli değil çünkü bekliyorduk yükseltmesini. Bekledikçe bekledik, yükseltmedi.
Müjdeli haber mi bekliyorsunuz?
Evet, çünkü yetmiyor yani emekliye 1100 lira.
En az bari 1,5 edeceğiz şeyi, ikramiyeyi. Ondan sonra maaşı normal bekleyeceğiz. Giden sene domates 10 liraydı, 7,5 liraydı. Bu sene 30 lira, 40 lira, siz de biliyorsunuz. Bir kilo patlıcan alıp yiyemiyor vallahi.
Peki vatandaşın beklediği tutar ne kadar?
En az 1,5 olması lazım, 2 olması lazım. Ben 100 liraya bir kilo şey alamıyorum, peynir alamıyorum. Ne yapalım onu yine? Hiçbir şey yapamam.
En az 1,5.
En az
2000-2500 lira vermeliydi.
2000 lira olabilirdi.
Daha fazlası olabilir mi?
Kesinlikle yani o isteseler olurdu.
En cüzi miktar ne kadar beklerdiniz?
Enflasyon oranı da olması lazım en azından.
Canım en aşağı yine iş değilse 1,5 vereydi ya. 400 lira zam vereydi ya. Geçen senenin parasını veriyor. İş vermese daha iyi.
En aşağı 2500 olması yahut da 1500 olması lazım. 500 lira olsun olsaydı da bayram şekerini alsaydık ya.
Peki ne yapardınız 2500 TL yatmış olsaydı?
Ya ne yapardım? Bir tane çocuğa var ya bir püsküvit alırdım, çikolata alırdım. Başka ne alacağım? Geçinemiyor. 5 kilo yağ 200 bin lira. Domates 20 lira. Baldırcan 25 lira. Şimdi bir yemek baldırcan alsak 2 kilo 50 lira. Bunun içine salatalık da lazım, yağ da lazım. 100 liraya bir yemek yiyor. Hadi 3 öğün yesek 5 oranta olsa ne olacak bu?
Yeni bir zam gündemde yok ancak emekli için yine de bir umut var, hiç yoktan emekli maaşlarına.
En azından en düşük emekli maaşının 5 bin, 6 bin olması lazım. Emekli ikramiyesinin de birer maaş olması lazım.
Bir aylık değişim çok etkilemez aslında. Hani bu ayı kurtarabilir belki 1500 olması ama diğer aylarda zaten maaş çok düşük olduğu için hiçbir halükarda yeterli olmayacak. Hani ağzını bal çalmak gibi bir şey olacak. Onun için çok anlamlı değil. Yani 1100 olması 1500 arası olması hiçbir şey değiştirmiyor açıkçası.
Genel olarak emekliye mi zam gelsin?
Genellikle yani çünkü zaten açlık seviyesinin altında bir maaş alıyorlar. Yani giderleri az da olsa birçok giderlerimiz var. Market fiyatları malum. Yani emekli miktarı maaşı bile yeterli değilken ikramiyenin çok bir etkisi yok açıkçası.
Şu sıralar sofralarda çok görmek mümkün olmasa da Kayseri'nin en sevilen lezzetlerinden birisi pastırma. Bu şahane lezzete Ramazan öncesinde zam gelmişti. Peki bayram sonrasında da zam bekleniyor mu? Detaylar sıradaki haberimizde.
Kayseri'nin en sevilen lezzeti sofraların olmazsa olmazı pastırmaya Ramazan'dan önce zam gelmişti. Peki Ramazan'dan sonra yine bir zam gelecek mi yoksa indirim bekleniyor mu?
Şu anda pastırmadaki son durum biraz fiyatlar yükseldi ama inşallah bayramdan sonra düşmesini bekliyoruz. Et fiyatları yükseldiğinden dolayı biraz fiyatlar yüksek. İster istemez satışımızı etkiliyor bu da.
Gelen zamların ardından 11 ayın sultanı Ramazan'da da artık öyle çeşitli lezzetler masadaki yerini almıyor. Vatandaş bir alırken iki kez düşünmek zorunda kalıyor. Hal böyle olunca da satışlarda düşüş gözleniyor.
Satışlar düştü mü Ramazan'da, nasıl?
Ramazan'da bir miktar düştü. Yani bilmiyorum nasıl olacak. İnşallah daha, yani şu anda yüksek tabii, geçen yıla göre bayağı yüksek.
Daha mı yüksek? Satışlar nasıl geçen yıl Ramazan'a göre?
Ramazan'a göre biraz düşük. Geçen yıl bundan daha iyiydi. Herhalde bu pandemiden dolayı insanlar evde kalıyordu ya. Evde olduklarından dolayı biraz yeme içmeye daha çok özen gösteriyorlardı. Şu anda pek ihtiyaç duymuyorlar herhalde ki gelip alan yok. <laughs>
Pastırmadaki fiyatları esnaf Ali Çarkıt paylaştı.
Fiyatlarımız şu anda sırt, kuş gömü, antrikot dediğimiz pastırmaların fiyatı biraz yüksek. 350-400 arası. But kısmı dediğimiz pastırmada 250-300 arası değişik yani gösteriyor.
En lezzetlisi hangisi?
En lezzetlisi bizim için antrikottur. Hafif yağlı olur. Ya da sırt pastırma, bir de kuş gömü var. Kuş gömü herkes bilmez, bonfile dediğimiz. Bunu bilenler ister özellikle.
Tek umudumuz gurbetçi diyen esnafın indirim beklentisi de var.
Önce geldi. Ramazan'da yani arka yukarı şöyle söyleyeyim. %20-25 gibi bir pastırmaya daha zam geldi.
Ne kadar bir indirim bekliyorsunuz peki bayramdan sonra?
Yani inşallah etler düşerse bir <laughs> yani %20 %30 indirim bekleriz. Ama bu bizim elimizde değil, üreticinin elinde.
Hareketlenir mi artık buralar?
Yani gurbetçilerimiz gelince hareketlenecek diye bekliyoruz. Tek umudumuz gurbetçi zaten.
Bir umudumuz var diyorsun.
Aynen, aynen.
Yazın gurbetçilerden yoğun ilgi değil mi?
Tabii. İnşallah gurbetçiler gelirse hareket oluyor. Gurbetçiler olmazsa bizim burada işimiz belli zaten.
O zaman Allah bereket versin.
Abdullah Gül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü tarafından sanayi odaklı öğrenci projeleri fuarı düzenlendi.
Abdullah Gül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü tarafından Sanayi Odaklı Öğrenci Projeleri Fuarı'nın bu yıl üçüncüsü yapıldı. Türkiye'nin ve Avrupa'nın önemli firmalarının katıldığı fuarda 35 farklı proje sergilendi. Fuarda öğrenciler hazırladıkları posterlerle projelerini öğrenci ve davetlileri tanıtma fırsatı da buldu. Abdullah Gül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cengiz Yılmaz fuarın açılışında yaptığı konuşmasında sanayi ve iş dünyasının üniversitelerle işbirliği yapmasının önemini vurguladı. Rektör Yılmaz, Endüstri Mühendisliği bölümünün bunun başarılı bir şekilde gerçekleştirdiğini de ifade etti. Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor İbrahim Akgün ise konuşmasında öğrencilerin mümkün olduğunca iş ve sanayi dünyasıyla bir araya getirmek için çeşitli mekanizmalar kurduklarını söyledi. Fuarda öğrenciler davetlilere projelerin poster sunumlarını gerçekleştirdi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ile birlikte Kayseri Ticaret Borsası Geleneksel Tescil Rekortmenleri Ödül ve İftar Programı'na katıldı.
Kayseri Ticaret Borsası Geleneksel Tescil Rekortmenleri Ödül ve İftar Programı'na Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın yanı sıra Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Kayseri Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Recep Bağlamış, siyasi parti temsilcileri, ilçe belediye başkanları, oda ve borsa başkanları ve firma yetkilileri katıldı. Birliğin, beraberliğin bereketini yaşadıklarını ifade eden Büyükkılıç, oda ve borsa başta olmak üzere kamu ve kurumlarda dayanışma içerisinde çalışmalarını sürdürmeye devam edeceklerini söyledi.
Kadim Medeniyetler şehri Kayserimiz son süreçte tarım ve hayvancılık konusunda kendisinden söz ettiren bir şehir haline gelmiştir. Elbette pastırmanın, sucuğun, mantının merkezi olarak bilinen bu güzel şehrimizde bu tür bir yaklaşımın değerlendirilmesi de bizler için çok önemli ve anlamlıdır. Gerek Tarım İl Müdürlüğümüz, gerek borsamız bu konuda gayretlerini sürdürürken 16 ilçe belediye başkanımızla el ele gönül gönüle vererek Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin önderliğinde tarıma ve hayvancılığa desteğimizi adeta sınırsız olarak sürdürmekteyiz.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu da Başkan Büyükkılıç'a desteklerinden dolayı teşekkür ederek birliğin, beraberliğin devam etmesini temenni etti.
Çok güzel bir tablo görüyorum. Gönlü Kayseri için çarpan herkes burada. Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç. Birlikte rahmet ve bereket, ayrılıkta azap vardır diye. Eğer buna sımsıkı tutunursak bundan Kayseri kazanır, hepimiz kazanırız.
Büyükkılıç programda Kayseri Ticaret Borsası Başkanı Recep Bağlamış'la ödül alan borsa üyelerini tebrik etti.
Melikgazi Belediyesi'nin ikincisini düzenlediği İlk Orucum, İlk İftarım etkinliği yine birçok çocuğun yoğun katılımıyla gerçekleşti.
Melikgazi Belediyesi tarafından hayata geçirilen İlk Orucum İlk İftarım etkinliğine Belsin'de de ilgi yoğundu. Çocukların hem ilk iftarlarını açtıklarını hem de gönüllerince eğlendiklerini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, çocuklarımıza birlik ve beraberlik coşkusunu aşılamak, Ramazan'ın manevi iklimini tattırmak istiyoruz dedi.
Cümleten hayırlı akşamlar. Çocuklar merhaba. Eğlenmeye hazır mıyız? Yarın kimin bayramı? Sizin bayramınız, çocukların bayramı. Evet, sevdiniz mi bu organizasyonu? Birazdan teravih namazına kadar güzel bir size eğlence inşallah olacak. Bu sene ilk defa Melikgazi'de ilk orucum, ilk iftarım diye bu etkinlikleri düzenledik. Yarın inşallah TOKİ'de düzenliyoruz. Geçtiğimiz hafta Altınoluk'taydık. Bugün buradayız. Bu park İsa Yusuf Alptekin Parkı, yaklaşık 50 bin metrekare büyüklüğünde bir park. Biliyorsunuz bu sene yeniledik ve güzel bir park haline geldi. İnşallah Cenab-ı Allah sağlık sıhhat verdikçe hep birlikte nice Ramazanlara buluşalım, bir araya gelelim. Çocuklar.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla şehir hastanesinde tedavi görenler için hastanenin bahçesinde etkinlik düzenledi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Spor AŞ, Kayseri'de sporun ve sporcunun en büyük destekçisi olurken yaptığı birbirinden anlamlı etkinliklerle de dikkat çekmeye devam ediyor. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ, Kayseri Şehir Hastanesi Çocuk Bölümünde tedavi gören çocukları ziyaret ederek çeşitli dans koreografileriyle miniklerin keyifli vakit geçirmelerini sağladı.
Hastanede tedavi gören çocuklar da sağlık personeli eşliğinde hastanenin girişinde yapılan gösteriyi hastane odasındaki pencerelerinden izlerken Spor AŞ'nin etkinliğini izleyen miniklerin heyecanı ve sevinci gözlerinden okundu.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı coşkuyla kutluyoruz.
Birlik olsa uzasa sonsuza.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle Kansere Karşı Birlikte Derneği'nde tedavi gören çocukları ziyaret ederek bayramlarını tebrik etti.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Türkiye'nin dört bir yanında kutlandı. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da Kansere Karşı Birlikte Derneği'nde tedavi gören çocukları unutmadı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle onları ziyaret ederek bayramlarını tebrik etti.
Mustafa Yalçın. Heh. Peki, ben imzamı da atıyorum. Hocam buyurun.
Burada ilk olarak Çocuk Onkoloji Başhekimi Profesör Doktor Musa Karakürkçü ve Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastaneleri Başhekimi Profesör Doktor Halit Kutay Taşdemir'le görüşen Başkan Yalçın, doktorlarla birlikte tedavi gören çocukları ziyaret etti. Çocuklara çeşitli hediyelerde bulunan Başkan Yalçın, aileleriyle de görüşerek her zaman yanlarında olduklarını söyledi.
Günün gelişmeleriyle karşınızda olduk efendim. Bugünlük de bültenimizin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.